Evet.
Yerli.
Alaturanda mı yetişti la bunlar?
Lan.
Bunlar
Alaturanda şu anda yetişen hiçbir şey yok.
sacıklı horozu mandalinalar bunlar ya.
Ben ben bu arabayı sürebilir miyim?
Tabii ki gel
Buyurun
Ee,
buraya.
buyurun.
bunun cinsi herhalde şey.
Gel.
Fındık mandalina.
Ay, ben dışarı koyacağım artık.
<laughs>
Buna basar siz de ağzınıza da gel bu.
Ha, gelin siz hadi yemek üzere çalıştınız.
Ya ne yemek güneşi çay içer koyarız şu an.
Gelsin çay.
Getir arabanı bakayım.
Nasıl? Ne yaptınız onun yemeği?
Geliyor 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 arabam. Getir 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 getir.
Oğlum biz yedik de geldik la, siz yiyin gelin.
Anne kuy.
Değil mi?
Biz de yeni geldik Yaşar abi.
Ee, gidiyoruz ya Allah.
Aa, dur dur dur. Taş var
Ha buna çıkın ha,
Pazarda yedik.
tamam.
ha şey değil ha.
Gel.
Bu temiz değil. Pis değil ha.
Gel gel.
Gelin çocuklar pikniğe.
Çocuklar hadi bak sofraya hadi.
Şşş. Bunu tutar.
Hadi bırak onu sofraya hadi. Bırak.
Bırakalım onu.
O Hamza gelmez de.
Niye ya?
Bırakalım.
O yemez ki.
Onu oraya kur. Önce.
O yemez ki.
O yemez ki.
<laughs> O yapmaz gibi gidiyor ya.
<laughs>
Dur ben
Ula şarak.
Bak çaya bak ne güzel.
kayıtlarım.
İbo gel.
Şükür gene şarak çaya yetiştik.
O çok ağır.
<laughs> İbo.
Hayatım sen hangi bardağını içersin?
Ha buradan mı bu?
Bunu, bunu içer misin?
Ay otur da oraya.
Ha?
İçer içer hepsini içer.
Aha.
Aha aha aha.
Fark etmez.
Hay maşallah
Haydi.
Aha.
maşallah.
Sizin ev gibi davranın oğlum,
Ekmeği de burada yapayım
Eyvah.
bizim ev gibi değil ha.
ya.
Aa bunda tabaklarımız
Aha, şimdi ben içerim.
Şey ya.
yok ama neydi ha?
Etçi cappuccino.
Oğlum orada bardak var, tabak var, bir şeyler var, bir getireydin ya.
Aha oğlum. Ben ekmek yemiyorum yok.
Gel Serhat'ım sen ye, sen sen gel az önce yanaş yavrum.
Yiyin gençler yiyin.
Gel az çayın da burada dursun.
Börek yiyorum.
Gel gel. Böyle hiç şey ıspanak tatmıyor ama ya.
Olsun.
Ey ya işte ıspanak çok basit oluyor ya.
Yani.
Hmm.
Güne gör.
Böreğin ıspanaklısı fazla sevmiyorum ama bu güzel olmuş.
Yapış.
Yaşar abi
Hı.
Mesela Serha Emre benim, bana yaptığın çatal ne dur?
et yedirmiş diye akla geliyor mi dağda? O kadar lezzetli ya.
Değil mi?
Hangisi?
Sizde de yukarı gitmiş yok ya o dağa.
Ha of.
Sen o zaman orada mıydın abla?
Ha, ekmek arası, ekmek arası yap da ver çocuğa la.
Ha?
Bırak la onu.
Oradaydım.
Allah Allah sen niye hatırlamıyorsun ya?
Oradaydım. Annem yapmamıştı mı?
Ha yok tamam.
He. He he.
Çatal.
Onu o kadar yiyebilirsin.
Kaza yapacağım yapma.
Yukarı diyorduk, aşağı diyorduk ama bir de şey şey de çok güzeldi bak.
Oğlum çatal yok abi, ekmeğin arasına koy ya.
Şunlar demiyorum. Anneme şunları yap.
Ver ver bana ver.
Dağdaki bant diyorduk ya.
Bundan bir tane alayım tamam.
Bekle.
O da çok iyiydi.
Hmm.
Hı, bak burada.
Oo.
Tamam senin olsun.
Dedi şeker.
Ne oldu ya?
Aşk.
Ne oldu bir ne?
Şeker
Şükür kullanmıyor ki dedim burada.
Kimse kullanmıyor mu? Bak.
Ben şeker kullanmıyorum.
Ne oldu?
Allah Allah.
Ben de şeker gibiyim.
Ne ne iyidir ha bunlar ya. Oğlum çay.
Allah Allah.
Nasıl oğlum?
O niye gitmiyor?
Herkes var ya.
Ne var? Sen iç.
Çalıştı görmedin mi?
Sen çay şeker kullanıyor musun? Allah ne diyor bunda ya?
Allah Allah.
Bizim evde bir tek ben kullanıyorum ben de işte.
Allah Allah, şekersiz insan ne yer ya? Affedersin mal gibi. Tadı yok, tuzu yok.
Ama <laughs>
Çay, ay Allah seni bilir.
sen şu an şeker iyisin.
Allah canım kaydı elim, elimden kaydı lan.
Ne oldu?
Şerabe.
Yağlıydı ya.
Yoksa korktun bir şeyden.
Yok ya.
Şerabe.
Yılan gördüm.
Nereye korkar?
<laughs>
Korkar korkar.
Ne ilan mı?
Hey.
Abi zaten en lokma değişecek. <laughs>
Ben adına kalıkla gittim bir şey yapmak ya.
Ya bu ne var?
Kanka.
Şey düşüyor kenara kaldıramıyor.
Gel de buradan bak. Çikolatadan ye, şeyden ye, gel de.
Yok.
Niye ya? Bir
Canım.
Oğlum gel o üstündekini
lokma al da ya.
O arabayı çeviremiyor.
bir aç abi.
Siz önce üşür Yaşar.
Başındakini.
Ha.
O ne ki?
Boynundakini.
Ver.
Gel.
Ver amca mis.
Gel al. Gel.
Al şunu ver.
Çikolata.
Eskiden çay kaşıkları bir adı iyiymiş ya. Ha.
Bu çikolata ben yiyeyim.
Orada onu da açakta abla. Bir sürü çocuklar.
Onu yesinler açarlar.
Çay güzel bak. Çorak ya.
Hmm.
İçinde ne var?
Onun çayı
Maden.
Evet, görüntü veriyoruz şu anda.
Maden mi? Fıstık.
Şu an video çekiyor zaten.
Evet.
Burada ha.
Ben de oraya verdim zaten. Diyorum ya göstermeye gerekiyor.
Hı.
İlkeli kabile gibi takılıyor böyle çat çat çubuğundan şeyiyle. <laughs>
şeyci gelende
Helal.
Hı.
Yaşar.
Hı.
O nedir?
Belgesel.
Belgeselci gelende böyle abi video yapan kişilere
Hı hı hı.
Dün bir tane karar aradı.
Sen neden yemek yemiyorsun ki?
Bu sabah şeye belgesel çekmeye gelmişler, hem de grup.
Bir tane sucuk yesen ne olacak ki?
Allah.
Ne çekeceğim sen?
Kafile.
Boğası, doğası, fotoğraf,
Hmm. Arıları, balları.
Eceli bu.
canlılar.
keçi meçi nerelerde bulabiliriz falan filan. Dedim şanssız varsa yollarda.
Sana bir tane drone şart.
Eyvah artık durum çıktı.
Ah. Ha gitmez daha buradan uçuruyor gidiyor açık geliyor.
Drone. He, aynen öyle.
Nerede duyuyorum? Nerede hani?
<laughs> Diyorsun. Oğlum diyorsun orada.
Ulan yedi eşref neymiş size?
Ne?
Yerini yedik ya, biz yeni geldik la.
Hani hani hani?
İşte.
İşte biz de sizden bir saat önce iki saat önce geldik.
Hani nerede?
He ya.
Ama
Çok güzel burası.
Ya gül bakalım ya.
biz yeni geldik. Sofradan kalktık buraya geldik.
Biz de oradan kalktık geldik zaten.
Duyuyorum nerede hani?
Yo, sen üşüyorsun la.
Duyuyorum nerede hani?
O papağı aç da bir C, C vitamini al.
O şapkasıyla şeyini aç atkısın oğlum.
Gel. Az gel kapıyı aç Hamza gel.
Hamza.
Hamza az böyle gel.
Gel.
Açsın.
Bunu açalım, çok sıcak olmuş. Sıcaklanmış.
Hmm. Sıcağı da hissetmiyor herhalde.
Sıcağın arası iyi.
Kabına bak. Hemen soyunuyor.
Dur bunu da açık bir nefes alsın kafan.
Koşar ya o. Koşamıyorum ben.
Ah, gel az daha gel bana doğru gel gel gel, gel bunu açacağım.
Sen nereye geziyorsun?
Gel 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 gel.
Ben senin gibi gezmiyorum bak.
Aha, ooo, bir rahatlasın, bir güneş alsın la bu insan kulaklarını vücudunu ya. Ateş gibi olmuş hep
Geldi
Terlemiş ama bu.
ya.
yani montuyu çıkarayım istersen. Gel yanıma böyle gel.
Yok anne, yok anne, yok
Terlemiş olur da bu şu.
Bakıyorum söylemişim değil.
anne, yok anne.
Bu her şeye karşı ya. Yemeğe de karşı, şeye de karşı.
Akşam olacak ki yesin. Onu çikolata yerli be.
Karşı tepeden Yusufeli parlıyor mu?
Hey anam iyi.
Hı?
He he.
Karşı tepeden.
Oraya yol var ha. Biz oradan geldik eskiden.
He.
Şuradan ha buradan, o alttaki tepeden.
Hmm.
Oradan var. Orası çabuk, oraya çıktım çok güzel. Ta çarşı görünüyor.
Değil mi? Deniz falan her şey görünüyor.
Aha.
Köprü möprü.
Köprü.
Yok.
Görünmüyor mu köprü?
Köprü göreyim mi tam ben ki ya.
Göremezsin.
Görünebilir. Ben aslında ben çıktım oraya geçen ama.
Ye oğlum ye.
Geçen sene.
Ne?
Ha buradan görünmesi lazım.
Sucuk ye.
Anne bu sucuktan mı?
Sucuk.
O fındıkını
Hmm.
Yumurtasını yeme de sucuğunu ye. Baban seçsin.
Araba dereye kadar mı gidiyor yani?
Evet yumurtasız şeylerden ver
He?
O yukarı gidip o beyaz yer var ya, parlıyor ya.
ye sucuğu.
He.
Depo oraya kadar gidiyor.
He.
Oraya çıkabilirsin.
Oraya kadar.
Oradan da buraya tam komple görüyorsun, çok
Hı.
Ya
güzel yer. Tam fotoğraf alırsın oradan.
Oranın bir esprisi yok.
bu yeşil, yeşil zaman, yeşil zaman oraya.
Yo yo, buraya tam komple görebiliyorsun.
Şu anda çeksen ne olacak?
Bir ara gene yaş gel Yaşar abla.
Bir esprisi yok.
Böyle tarzında bir şey yapalım, güzel olur.
Ya. Çil çocuğuyla hep beraber gel.
Abi ekiyken şey yapıyorken bilse şey yaparız ya.
Hemen ben gelmem o zaman.
Yapabileceğimiz bir şey olursa.
Nasıl?
Allah.
Ekiyken.
Siz öyle çocuğa baksanız yeter.
He, ağzına bak.
Ha, bakarız zaten.
Yavuz İnan'da Zeynep'e baktıysan Yavuz iyice şey ya. O, o, o da alıştı daha da gez, şey kucakta gezdireceksin daha.
Çaylar.
Serhat.
Çocuk gitmiştir yok.
Oğlum yiyeceksen ye.
Çocuğa.
Sucuk.
Yesene oğlum onu. Niye yemişsin lan? Gene ya.
Sen bunu yesene bak. Bu çok güzel.
Ekmek yok çocuğa ne yiyecek? Ekmek yok, şey yok.
Yedi o yedi de yese yer.
yedim.
Hı.
Bu beklendi beklendi.
Kimin diyor?
Ben yedim.
Ne?
Bunu ye tamam. Son.
Orada
Yok yok.
Son.
fındık var da, fındık
Son lan.
Yok yedim.
başında onlar ya.
Yok.
Bak. Bak bir şey yaptın lan bak. Bu son daha.
Yemeyeceğim.
Ben daha söz
Oğlum al oğlum son
Alsana lan.
yemeyecek bunu.
olsun.
Yemeyeceğim.
Bir tane de ye.
Onu da
Aa, ama bu
Allah Allah ya.
yeter. Onu da ye tamam.
çok lezzetli kanka.
Doydum ki yemiyorum işte.
Bunu ye, Ramazan'da oruç tutacaksın hadi bak.
Ver bana, bana ver.
Hiç.
Eşi eşek.
Melek ne kadar olursa olsun bir arka ot daha alır.
Evet.
Kral sen ne yiyorsun kafaya böyle takılıyorsun.
Orada çikolata yerli içindeki şeyler var ya.
O değil o boyundakini çıkarayım Mustafa onu zayıtmaz.
Gel buraya.
Ananız.
Elleriniz öyle diyor. Değil de ettiğine bak ya.
Ya bırakın ne olacak ya.
Az erken geleydi ne olurdu, havurdu taş getirdim ya tepelerden.
Hamza.
Kim bilir?
Hamza.
Ha?
Seninle mi?
Yanıma gel bir, bir gel.
Tek getirdim ben orada.
Gel. Oğlum eline çikolata akıyor gel.
Bak.
Arabayla mı getirdin?
Havurdaki taşları yola çıkarttım. Yoldan arabaya yükledim.
Arabayla mı?
Arabadan havuraya indirdim, attım.
Eli var ağaca sil.
Arabadan havuraya taşıdım.
Amına sil abi ağaca. Eli var abına.
Tekneden oraya attım.
Oo yani şimdi getirdi gider.
Sil sil sil.
Tekneden buraya oraya.
Onu da ver yemeyesen.
Sayını beş tane altı tane ha.
Ver.
Beş tane altı tane he.
Anne.
Sil ellerini sil ellerini sil.
Allah gözü ölüyorsun la. O duvarı komple ben yatırım taşla yaptım.
Sil sil sil.
Anne o çekirdekten çıkar.
Yalan söyleme çarpmayacaksın ha bu arada.
Onlar
Tarlanı
Bak.
çıkmıyor ki. Aha.
geri gerileyeceksin
Abin, abinin tarafından.
Baba buranın taşları şunlar abi bak.
to şey mi?
Küçük taşlar var ya, küçük kabata.
İçinde bademler var diye yemiyor.
Onlar.
Hı?
Oğlum ya.
Şunu yersin mi?
Bak buranın taşları, küçük taşlar var onlar.
Yok.
Hı.
Geri kalan büyükler hepsini ben getirdim.
Bunda yok o. Bunun içinde yok.
Bak bak bak.
Yok.
Bak
Yiyecek misin?
Yok.
bak bak taşlar belli bak orada. Neyin nereden çıktı.
Börek?
Yok.
Sucuk?
Tamam işte belli de işte.
Bak bak.
Küçükler bak.
Sahibi o büyükler var ya işte onları sen gittin işte temiz olanları.
Hı.
Ya onları hepsini o kırmızıları hep ben getirdim.
Hı.
Öğütün siz, öğütün. Kavga etmem yine getiririm. Hayır.
Yazın en çok domates sen İbrahim.
Yoksa diyor ki şey de.
<laughs> Şeref yazın en çok domates sen İbrahim, tamam.
Hı? Hı hı.
<laughs> Diyor ki taşa gerek yok diyor, tamam mı? Taşların hepsini kullandık, duvar bitmedi bak, görüyor musun?
Yani ha hiçbir şey yok. Olsa zaten sağ ol artık ya.
Bunu aslında getirmeyelim taşı.
Ya ben hayır bir araya toprağın yok.
Akar.
Buna böyle bıraktım ki
Gübre olsun ya.
toprağa direkt güneş vurması çok kötü bir şeymiş.
Kim bilir hangi akıllı var.
Kim diyor ya burada?
O içindeki bakterileri öldürüyor. Direkt güneş ışığı bu içinde bakteri üretiyor, toprak şey yapıyor, verimli oluyor.
Ganga. Ganga. Ne?
Hatta diyorlar ki toprağın üzerine beş santim biraz şöyle samanla kapatacaksın böyle hiç.
Şey
Hmm.
Ki alttaki bakteriler yaşasın, canlı olsun toprak. Toprak ölmesin diye.
Oğlum her şeyin bir bir şey yok. Sadece yaptığın yeri bir sene farklı bir şey ekeceksin veya hiç ekmeyeceksin.
Heh.
Daha tasarruf yapacaksın.
Bizimkiler sadece sebzenin yerini değişirler.
Zaten odur bak. Biz mesela
Sebze mi?
Evet.
He, her şey aynı sene aynı yere ekmezler yani.
biz ha bizim tarım dersi vardı. Tarım dersinde hoca dedi ki bu sene fasulye mi ektin dedi.
Evet.
Hı.
Orayı dedi o toprak dedi fosforunu alıyor dedi.
Yonca ek.
Seneye dedi patates ekeceksin oraya dedi.
Yonca ekeceksin.
Azotunu alsın dedi. Ondan sonra başka bir şey ekeceksin dedi. Yani aynı yere aynı şeyi ekersen dedi olmaz dedi.
He, ekmez hiç baba.
Öldürürsün dedi. Bu sene fasulye ekse burası daha azotlandı bu toprak. Köklerinden aldı azotu. Bu sefer buraya fasulye için mesela patates ekeceksin. Ondan sonra başka bir şey ekeceksin. Yani öyle karıştıracaksın. Biz de bir şey ekiyorlar buraya fasulye ekti ya oldu da o eskaza.
Seneye bir daha.
on sene eker ha verecek hala. Hala verecek işte. Bekle ki verecek. Bunu babam anlat diyorum da babam yok dedi. Bizim buralar öyle değil dedi. Anlat desin anlat desin yok.
<laughs>
Şeyde var. Ağaçlarda da aynıymış. Mesela bak. Atıyorum zeytinde de tamam mı? İncirin yan yana olması lazımmış.
Baba,
Bunlar birbirlerini koruyormuşlar biliyor musun?
O şey e,
Yani.
O
zeytin çiçek açıyor ya. O zaman
Polenler
baba,
e, incirde çiçek açıyor şey oluyor.
baba,
Bir, bir, bir yok bir sinek varmış.
Döllenme oluyor.
Onlar incirin şey incire konuymuşlar, yapışıyormuşlar oraya.
Ha yapışıyor. Evet.
O yüzden her mesela beş altı tane zeytinin arasında bir tane Ege'de görürsün şey incir dikerler.
Onu gördüm. Hmm.
Onun şeyini çeksin diye, e, sineğini çeksin diye zeytinin.
tohum yaparsanız
Ya bilim çok da biz dedik mi kimse şey etmiyor. Yok öyle olmaz, ben olmaz.
gidersiniz.
Artık ben de bir şey demiyorum, kara düzene devam.
Çatalı getir. Çatal.
Ektin mi aralarına incir?
Anne. Çatal getir.
Hı? İncir var abi burada.
Ektin mi?
Abi burada var.
Biraz da hızlı çekim yapak.
Çatalı getir. Çatalı getir.
Ben çocukluğumda geliyorduk buraya.
Al.
O zaman Şaban amcamınla nenem kalıyordu burada.
Koy.
Orada inekleri,